Herkese merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Futbolun Yıldızları 2025 futbolcu kartlarından kutu açılımı videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet, daha önce de kanalda iki video çekmiştim bu seriden, kutu açılımlarından. Bu serideki açılımları seviyorsunuz. Ben de devamını çekiyorum. Daha fazla Futbolun Yıldızları 2025 serisinden kutu açılımları videoları gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla bu tarz başka hangi serilerden kutu açılımı yapayım, başka hangi futbolcu kart serilerinden açılım yapayım, onu da yorumlara yazarsanız süper olur. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup videoya hype puanınızı kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda sağ alttan hype puanınızı kullanmayı unutmayalım. Evet, şimdi bu ilk iki videomda arkadaşlar, part 1 ve part 2. videoda bu seride hep 6 kutu açmıştım. Bu sefer 3. video özel 8 kutu açacağız. Toplamda 6 futbolcu kartı çıkıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Yaklaşık 50'ye yakın futbolcu kartı, 50'ye yakın da sticker çıkacak. Bakalım hangi isimleri çıkaracağız. Haydi o zaman ilk kutumuzdan, ilk açılımdan başlayalım. Evet, ilk kutumuzdan bakalım hangi isim çıkmış. Bir bakalım arkadaşlar. Sticker'dan başlayacağız ilk olarak. İlk paketten hangi altılı sticker'ımız çıktı? Aşraf Hakimi, Joško Gvardiol, Mbappe, Martinez, Darwin Nunez ve Bellingham geldi arkadaşlar. Albümü de tamamlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Kalan isimleri göstereyim. Sticker albümümüz. İki videoda tamamladığımız isimler burada. Çıkmayan kartları arkadaşlar, renkli olmayan fotoğraflılar. 72 tane isim var. Joker'i falan bekliyoruz. Bakalım. Şu dursun hatta burada. Ama buradaki isimlerin çoğunu yapıştırmıştım zaten. Aynı geldi gibi bir şey oldu stickerlar. Evet, kartlardan bakalım kimler geldi. Cristian Romero Tottenham'dan Arjantin stoper ve Nicolas Jackson Chelsea'den Senegalli forvet Nicolas Jackson geldi. İkinci isim de Gabriel Sara Galatasaray'dan Alex Gordon. Bu kutuyu daha önce galiba ilk videoda da böyle bir aynı set çıkarmıştık. Douglas Luiz geldi Juventus'tan, Brezilyalı ve Real Madrid'den de Tchouaméni. Evet arkadaşlar, bunlar yeni isimler değil maalesef. Daha önce çıkardığımız isimler. Videonun sonunda hangi kartlar gelmiş onlara da bakacağız. İkinci kutumuza hız geçmeden devam edelim. Evet arkadaşlar, ikinci kutumuzu da açtık. 6 tane futbolcu kartı, 6 tane de sticker çıktı içinden. Bakalım stickerlardan başlayalım. Farklı bir sticker görecek miyiz? Yani koleksiyona eklemediğimiz albüme. Araujo, Bremer, Havertz, Wirtz, Alvarez ve Doku geldi. Bunlar da yüksek ihtimalle var. Eğer yoksa arkadaşlar zaten yapıştırırım albüme. Şöyle koydum.
Kartlardan devam abi. Bakalım ilk ikili kim oldu? Camavinga. Eduardo Camavinga daha önce çıkmamıştı Camavinga. Güzel. 100 milyon euro değerinde Real Madrid'den Camavinga çıktı. Ve Chelsea'den de Enzo Fernandez. Arjantinli ön libero Enzo Fernandez geldi. İki farklı isim. Daha önce çıkartmadığımız. Alexis McAllister, bir Arjantinli oyuncu daha. Şöyle göstereyim. McAllister Liverpool'dan. Ve Süper Lig'den Beşiktaş'tan ilk futbolcumuzu çıkarıyoruz arkadaşlar. İlk iki videoda çıkmamıştı Beşiktaş'tan isim. Ciro Immobile, İtalyan yıldızı Beşiktaş'ın Immobile geldi ve son olarak Phil Foden geliyor. Manchester City'den 150 milyon euro değerinde Phil Foden ilk defa geldi. Ve bir kutudan iki Beşiktaşlı Al Musrati gitti Beşiktaş'tan Monaco'ya gitti ama kiralamıştı Beşiktaş. Olsun, Beşiktaş kartı geldi. Evet. En beğendiğiniz, en favori kartınızı da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü karta, üçüncü kutumuza geçelim. Evet, 8 kutu açacağız bu video özel. Üçüncü kutumuza geçtik. Stickerlardan devam ediyoruz. Bakalım stickerlardan kimler geldi. Gvardiol, Maddison, Szoboszlai, De Jong, Simons ve Valverde. Bunları da albüme yapıştırmıştık arkadaşlar. Yeni bir isim gelmedi stickerlardan. Zaten az isim kaldı stickerlardan çıkartmadığımız. Bakalım ilk ikili oyuncumuz kimmiş? Ferdi! Ferdi, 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 vay be. Eski Fenerbahçeli Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Erenay Kadıoğlu. Brighton kartını çıkarıyoruz. Arkadaşlar ilk defa Ferdi'nin bir Brighton futbolcu kartını çıkarmış olduk böylece. Çok sevindim. Şu ana kadar artık daha bayağı kutumuz var ama favori kartım şu anlık Ferdi'nin bu kartı bu videoda. Sizler de yorumlara yazın. 30 milyon euro değerinde Ferdi Kadıoğlu. Rodrigo Becao geldi Fenerbahçe'den de. Süper Lig'den bu videoda 3. oyuncumuz. 2 Beşiktaş bir Fenerbahçe oldu. Becao. Sezonu kapattı Fenerbahçe'de. Becao ve Ferdi geldi. Güzel. Ferdi'ye çok sevindim. Ferdi'yi çok severim. Bakalım diğer ikilimiz kim? O Suudi Arabistan'ın kralı Karim Benzema Al Ittihad'dan Benzema geldi. Ve hemen arkasında Başakşehir'den Süper Lig'in anlık olarak 18 gollü gol kralı Piontek. Bakalım Süper Lig'de de sezon sonunda gol kralı kim olacak? Piontek mi? En-Nesyri mi? Osimhen mi? Hep birlikte göreceğiz. Piontek geldi. Süper Lig'den bu dördüncü futbolcumuz oldu bu videoda. Son ikilimiz Juventus'tan Bremer, Brezilyalı stoper Bremer ve Andrew Robertson Liverpool'dan. Güzel isimler, yeni isimler görüyoruz arkadaşlar. Böyle devam edelim. Dördüncü kutumuza geçtik. Dört kutu kaldı.
Evet, videodaki dördüncü kutumuzu açtık. Futbolun Yıldızları 2025 serisinden yakalım stickerlardan kim geliyor? Araujo, Bremer, Wirtz, Havertz, Alvarez, Doku. Maalesef aynı. Çıkardık videoda daha az önce. Gordon, Sara. Maalesef videoda aynı isimleri buluyoruz tekrardan. Az önceki ilk açtığımız paketten gelenler tekrardan geldi. Bunları hızlıca geçiyorum. Gördük az önce arkadaşlar. Beşinci kutumuzu açalım o zaman. Evet arkadaşlar, 5. kutumuzu açtık bakalım. 5. kutudan hangi isimler gelecek? Stickerlardan başlıyoruz. Rodrigo, Enzo Fernandez, Bruno Fernandes, Messi'nin sticker'ı çıktı. Arda Güler geldi, Neymar geldi. Sticker'lar çok güzel geldi. Messi'nin sticker'ı yoktu albümde. Onu yapıştıracağım. Albümün de son halini gösteririz. Kalan oyuncuları yine videoda çıkmayanları göstereceğim. Bakalım. Bu şuradaki kutumuz bitene kadar arkadaşlar videolarımız gelecek bu seriden. Sonra başka seriye geçeceğiz. Albümü de tamamlayabilecek miyiz bakalım. Bayağı daha kutu var içinde. İlk olarak ilk ikilimiz Kenan Yıldız ve Nkunku geldi. İlk videoda ama ikinci videoda çıkarmıştık Kenan Baba'yı. Kenan'la Nkunku geldi. Zaire Emery Paris'ten ve City'den Doku. Dembele ve Darwin Nunez. Güzel aslında paket ama dediğim gibi bunları çıkarmıştık. Koleksiyonda vardı. Son 3 kutumuz. İnşallah daha önce çıkartmadığımız isimler gelir. Mesela Arda Güler'in kartını bekliyorum. Yamal'ın kartını bekliyorum. Hala gelmedi. İlk iki videoda gelmemişti. Şunu açacağım bakalım. Hatta ilk defa iki kutu birden açacağım. Bir taneyi de sonra saklayalım. Evet arkadaşlar, iki kutu birden açtık. 12 tane futbolcu kartı, 12 tane de sticker var. Stickerlardan başlıyorum o zaman. Hızlıca Gavi, Luis Diaz, Guimarães, Neymar, Shaw, Foden, Bremer, Ederson, Højlund, Gavi, Gvardiol ve Rodri gelmiş. Stickerlardan, futbolculardan başlıyoruz kartlardan. Chamberlain, Alex Oxlade-Chamberlain geldi Beşiktaş'tan. Beşiktaş'tan bayağı isim çıkardık. Beşiktaşlardan yorumlara bir like bekliyorum. Like atsınlar. Beşiktaş'tan bu üçüncü futbolcu falan galiba. Tek videoda. Ve Vinicius Junior. Güzel. Vini ve Chamberlain geldi. Declan Rice, William Saliba iki Arsenal'li yan yana geldi. Mauro Icardi ve Michy Batshuayi iki Galatasaraylı yan yana geldi. Batshuayi gitti Galatasaray'dan Frankfurt'a ama Galatasaray kartı geldi. Icardi ve Batshuayi. Bugün bayağı Süper Lig'den kaç tane isim çıkardık yorumlara yazın.
Gabriel Jesus, Goretzka, Sofyan Amrabat, Rashford ve son olarak da Lionel Messi ve Lautaro Martinez. Messi 3 videoda da bizi yalnız bırakmadı Goat. Son kutumuzu da açalım. Ondan sonra arkadaşlar çıkarttığımız kartları göstereceğim ve sticker albümünde kalan eksikleri gösterip videomuzun sonuna geleceğiz. Videodaki son kutumuzu yani 8. kutumuzu da açtık arkadaşlar. Sticker'dan başlıyorum. Tchouameni, Ruben Dias, Doku, Araujo, Salah, Shaw. Kartlara devam ediyoruz. Osimhen, Bruno Fernandes. Gerçekten bir 8-10 tane falan Süper Lig oyuncusu geldi bu arada bugün. Uğurcan Çakır yine eklendi. De Bruyne ve son olarak da Lukaku, Joshua Kimmich. Evet arkadaşlar, bu videoda bayağı 50'den fazla yakın kart ve sticker açtık. Sticker albümünde bakalım yeni çıkardığımız isimlerle hangilerini noktalamışız, hangileri gelmemiş de onlara bakacağız. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, yeni gelen stickerlarımızla albümün son halinde şöyle göstereyim. Şu an ilk 10 tamam. Rice eksik. Ödegaard eksik. Camavinga eksik. Rafael Leao eksik. Isak eksik arkadaşlar. Bernardo Silva eksik. Ön sayfada bir de Bastoni eksik. Onun harici fullüz. Arkada da Thuram, yanılmıyorsam Dani Olmo. Dani Olmo eksik. Benzema, Ansu Fati yok. Bir de 72. sırada Joker kaldı. Çok az sticker kaldı arkadaşlar. Albümü tamamlayacağız neredeyse. Bu videoda çıkarttığımız kartları da şöyle teker teker göstereyim. 50 kart açtık. 50 tane de sticker açtık. Bomba bir like bekliyorum. Benim favorim Ferdi oldu bu arada. Gordon, Ferdi, Douglas Luiz, Enzo Fernandez, Camavinga, şöyle hızlıca Musrati, Immobile gösteriyorum. Foden, Jackson, Sara. Arkadaşlar seri seri Benzema, Douglas Luiz. Aynı gelenleri hızlıca geçeceğim. Şöyle gösteriyorum. Messi falan. Batshuayi geldi, Rice geldi, Saliba. Son olarak da bunlar aynı çıkanlar. Evet, bomba video oldu. 8 tane kutu açtık ve albümde artık çıkmayanlar çok az kaldı. Daha fazla futbolcu kart açılım videoları gelmesi için kanalıma abone olup videonun bildirimini açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.